Bir takım atladı orada.
Adamlar iyi de atladı kanka.
İki takım atladı.
Sola gelin.
İki takım atladı.
Vedo iyi misin? Durumun iyi mi? Vedo, Vedo.
İyi iyi.
Ya bak orada orada.
İyi. Buradan gidiyorum.
Gençler vurun burayı. Aha bir bot daha var, onu da alayım.
Watch out!
Abi duvarın arkasında.
Geç, geçeyim oraya ya.
Duvarda var. Gel abi ben sendeyim. dört x'im de var abi.
Ben kill almaya gittim bu tarafa doğru biraz.
Tamam.
Tamam ben de ben de burayı tutuyorum.
Bot zaten var abi istersen. Tamam.
Ben burayı merdivende kal, ben burayı tutuyorum.
Biri ben benim yayını izliyor. O yayını kapatın kanka. beş kill var, güzel başladık.
Marked a location.
Şuradan oynarsak vururuz abi bence bunlara. Açı bakacağım.
Aynen oradan vururuz. Helal lan size, yirmi k popla başladık. Hadi bir win spamı. Helal. M dört var burada abicim, alacaksın.
Araba kapattı buraya.
Sana mı?
Aynen.
Vedo çıkabiliyorsan çık.
Yanıma değil de karşıya kapattılar yani. Çıkmamı gerektiren bir şey yok.
Gençler bizden sen çıksana ne N C birden.
Allah'ım.
Sen çık.
Şuradan bir açı daha bakayım hemen gideyim abi.
Vurmaya oynuyorum abi burada.
Vurmayı oyna, vurmayı oyna, vur vur.
Değil mi?
Açım. Nereye gideyim abi ben?
Ölmeyeceğim bir yere git abicim. Buraya girdik çocuklar. Gençler.
Efendim.
Buyur abi.
İki kişisiniz abi, bana göre oynayın.
Aynen.
Lan bomba gitmedi oraya.
Son bir abi orada. Arkadaşlar.
Dönmemi ister misin abi?
Cihan abi kaldırayım mı?
Dönmemi ister misin?
Ah be ya. Abi çıkın beni kaldırın.
Cihan abi kim kaldırsın?
Kaldırsın. Biri kaldırsın da fark etmez.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Tamam, ben buradan kaldırırım abi istiyorsan.
Ben kaldırdım Cihan abi.
Thanks.
Tamam sen oradan kaldır, buradakilerle bir daha fight'e girmeyelim.
Tamamdır. Geldim. Biri yok değil mi etrafında senin?
Yok Cihan abi burada yok.
Tamam şuradan araç bulalım. Gel buraya. Bu tarafa doğru.
Araç var Cihan abi.
Tamam geldim sana o zaman. Araçla gidip güzel yerden loot atalım. beş kill var, yapacak bir şey yok.
Cihan abi bunu alır mısın? Şey var, sırt roketi var. Vallahi bende de bir şey yok.
Alırım.
Pompalı attım.
Tamam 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 hallederiz yoldan.
Sizin yanınızdaki meka havalanmış abi, haberiniz olsun. Ya istersen şuradaki montaj üstüne gidip oradan şey yapabiliriz.
Ee, şuraya gelsen abicim.
Bende montaj üstü giriş kartı var.
Buraya gel. Tamam oraya da gidelim.
Gel abi.
Oy aşırı kastı. Lan aşırı kasıyor benim cihaz.
Montaj üstü giriş kartı var bende.
Bende kasmadı abi.
Gençler gördüğünüzde vurun, çok kolay kill ses alarsınız.
Tamam Cihan abi.
Dropları atıyor. Hem dropları alırız burada.
Konteyner dolu herhalde Cihan abi.
Full dolu mu?
Emin misin?
Belki dolu mu?
Balkonlu abicim onun adı.
Al konuyu.
Ben buggy'yi alacağım, siz bu araçla devam edin. O dropları alalım gençler.
Kask yok.
O, işte o dropları alırsak toparlanır lootumuz.
Beş minut abi.
Hepiniz benim yanımda durmayın. Ayrı yerde durun diye verdim o aracı.
Ben etrafa bakıyorum abi. Temiz mi diye. Kaldırmam var. M S girdi.
Gel abi.
M S G'si Buggy Aa, sen miydin?
Hmm.
Buggy bizden. Bizden bizden bizden.
Hemen.
Marked an airdrop.
Infom'da M dört var abi. Almadım ben. Gel abi al. Nasıl gerek?
İyiyim. M dört hangisinde? Yol.
Marked an airdrop.
Onda abi.
Tamam.
Gel dört x atayım abi.
Abi scope buldun mu?
Var var, dört x'im var benim.
Gel abi şunu da al.
Yok yok, onu kullanmıyorum bir tanem ben ya.
Tamam.
Araba abi bizden abi. Tamam.
Ben mi? Etrafa baktım da yok kimse.
Gençler bana sadece bir kit lazım. Bir kit verirseniz bak burada üç kask var, kimse almamış.
I got supplies.
Gel abi.
Kitim yok benim ya.
Gelin çıkalım gidelim.
Kanka şey getirsen Toros'u.
N C bin bana, sen bana bin.
Şu, şu drop'u da alayım.
Tamam getiriyorum.
Drop almadın mı?
Yok almadık abi.
Ay üç neyse hadi gidelim.
Atarım abi şöyle.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Marked a
A
Şurada bir tane daha buggy var.
vehicle.
Yaptık onu ya. Hadi bakalım inşallah Allah'ın izniyle. Chat bir win spamı yap. Bir win spamı yaz.
Geldi abi. Abi bizde benzin bitti yine ya. Biz bakma. Tamam tamam abi biz geliyoruz.
Tamam,
Kanka buggy var orada.
Marked a
uçarak gelin.
Araba var.
location.
Uçarak geliyoruz abi hemen.
Marked a vehicle.
Burada da Uaz var.
Uçak çağırdım hemen. Kastı bende ya. Hı.
Buradan oynarız ya.
Oynuyoruz abi, oynatırız ya. Kapıları açık, dikkat et.
Para var mı gençler?
I got supplies.
D B S var abi, alacağım mı?
S on iki K oynayacağım ya.
Abi on bir attım oraya.
Teşekkür ederim. Buraya e, şu ikisini bıraktım.
Yani abi sekiz x.
Alacaksan kanka.
Ben şu arkadaki buggy'yi de çekiyorum abi, ne olur ne olmaz.
Alırım.
Hmm, on para attım, oynayabilirsiniz.
Adam da vurmuş yani.
Al on para.
dört x alırım ya. Scope yok çünkü bende.
Gel attım.
Teşekkür ederim.
İlk maçımız ısınma maçı olsun benim için de. Çünkü hiç oynamadım daha maç.
Sıkıntı yok abi.
İlk elin günü olmaz da abi, ilk elden bir win aldık ya bence, bakalım hayırlısı.
Aldık aldık ya. Pa- sadece parmaklarım çok terliyor.
Aynen öyle.
Benim de ya bu aralar.
Yunus. Yunus dal budak kesene bereket. Kaos Yavuz Gaming yumurtalarmış.
Sıcaktan ya.
Yumurtacı yok mu yumurtacı?
Ya
Kliması nefes almıyor.
Bak Pop otuz K'da kaldı. Çıkartın şunu elli K'lara. Hadi aslan parçaları.
yapacak yapacak oluyor.
Muhammed hoş geldin Kaos.
Benim üstümü seviye yok ya.
Berdiye hoş geldin. Burak Hasanlı selamun aleyküm kral, iyi yayınlar demiş. Hoş geldin kardeşim. Charm Berlin hoş geldin, kesene bereket. Davuk hoş geldin. Gülsüm hoş geldin. Aleykümselam chat, hoş geldiniz.
Groza mı var? Bir oto susturucu bulursanız alırım kanka. Haberiniz olsun. Şu benzin de alın isterseniz.
I got supplies.
Neyse falan görürsek bakarız.
Evet, bir bahis başlatalım mı size? Bahisleri unutturmayın ama.
Adam attı daha, paraşüt de açık.
Watch out! Watch out!
Gördüm abi. Gel abi buraya. Buraya.
Abi burada.
Watch out!
Şuralarda bir yerlerde abi. Düştü abi. Altı mı oldu?
Aynen.
Hmm.
O buraya atladıysa arkadaşları da evlerdedir abi muhtemelen. Diye tahmin ediyorum.
Bilmiyorum ki.
Cihan abi dipçik lazım mı?
Bir tanem her şey var ya. Biraz beş elli altı alırım böyle elli yüz tane.
Bende de yüz tane var Cihan abi fazla.
Tamam, bomba var mı? Bomba alırım.
Bomba da yok. <laughs> Fazla loot yapamadım.
Tamam yeter yeter, bomba da yeter. Kafa gerisi kullanırım.
Bir tane vardı, ben de ondan aldım attım.
Şu kıyafette kuyruk olmasa, saç olmasa çok güzel de. Ceyhun Yasemin win demiş, hadi inşallah.
Aşırı ince abi ya. Set güzel. Abi sıralama oyuncusu lazım mıymış? Bizim bir arkadaş soruyor.
Ne?
Sıralama oyuncusu lazım mıymış?
Niye lazım olsun ki abicim sıralama oyuncusu?
Bilmem. Boost atmak istiyormuş.
Yok yok kardeşim.
Sıralama oyuncusu niye buslasın ki?
Bizim takımımız iyi.
Ben de bilmem.
Biz bize yeteriz. Boş ver.
Biz bize ederiz aynen öyle.
Yani ben çok şey yapmıyorum böyle. Muhabbeti iyi insan seviyorum böyle. Mesela Turko çok iyi bir oyuncu değil.
<laughs>
Ama mesela oynuyorum. Yok yok iyi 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 koruyor beni, iyi oynuyor.
İyi. Cihan abi iyi.
İyi iyi, şaka yapıyorum ya.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi bu arada da.
Tableti biraz sıkıntı olmasa iyi
Oo evet.
Adam üzdün abi şimdi.
oynuyor.
Adam üzdün.
Onu hepiniz aynı yerden niye duruyorsunuz? Bak biri şuraya
Tableti
Marked a location.
gitsin. Biri buraya çatıya çıksın.
Marked a location.
Hakim olun etrafa.
tableti yumruklamış ya. Tableti insan yumruklar mı ya?
Biraz önce öyleydim abi. Baktım çok sesli etraf. Ben korktum.
En azından sizi çekerlerse, naklarlarsa biz oynarız. Ee, çok cihaz yok mu hiçbirinizde ya? Ha bende var, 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 var.
Нет!
Bende var, bende var.
Ben de yokmuş abi.
Güzel güzel şimdi olsa da P S C. Şu rokete bindiğimde var ya tablet beş F P S oluyor. Çok rahatsız edici ya. Donuyor tablet.
Drop bize attı, biraz sessiz kalın. Bu drop'a kafa gelir.
Dur ben şu evin çatısına doğru geçeyim.
Hı hı. M K'ya havalandı.
Mecha gördüğünüz anda abi Meka'yı patlatmayı oynayın bu arada. Meka'ya sıkın.
Tamam abi. Benim yelek birmiş. Yelek iki gören işaretli size sevinirim.
Dükkana bak kanka istersen belki görürsün.
Nasıl kötü yayın ya? Yayın kalitesi kötü mü chat? Bence iyi, bende iyi.
Abi şuradan demek havalandı. İnsan
Aa, Cihan abi kaldırma yapmadık ya.
Kanguru hoş geldin. Harbi ya. Harbi oğlum, siz niye kaldırma yapmadık? Var mı süremiz?
Vallahi ya şimdi aklıma geldi ya.
O o o yere atmadan yok mu?
Yok Cihan abi ben de. Ben s- orada size atmıştım. Keşke atmasaydım ya.
Oğlum niye hatırlatmıyorsunuz kaldırmayı ya? Ben unutuyorum ya.
Aa, Aklıma şimdi geldi.
Gidin, gidin lootlara bakın gelin bakalım neler çıkacak ya. Belki A V M falan verir.
Ben gideyim ya.
Marked an airdrop.
Buggy ile gideyim bari.
Ben seninle kalayım mı abi? Gideyim ben de.
Kal kal benle kal.
Bir loot olmayan gitsin bari de iki dakika bir şey alsın.
Geldik top olmaktan kurtulduk demiş. Mustafa Emin hoş geldin.
P doksan varmış. Alırım valla.
Alanı bize atmadı, gideceğiz.
Bir M dört ver ya. Nerede bu M dört ya?
M dört bunda vardı sanki kanka bakayım. Aynen bunda var M dört.
Marked a location. Marked an airdrop.
Tamam geliyorum kanka. Teşekkürler. Şunu yapayım.
Ne demek kardeşim?
Rexos abonelik almış. Kardeşim sağ olasın. Gelin gençler alana geçelim.
Kanka hadi gidelim. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Orada bir tane daha var.
Oğlum bende altı kill varmış lan. Ben dokuz kill var sandım ben de. Nasıl gördüm onu?
Cihan abi Meka'da adam yoksa onun tepesini alsak daha mantıklı değil mi?
Mantıklı da mekanın tepesini hep alıyorlar abi ya. Bir gidin bakın bakalım.
Doğru.
Meka boşsa alayım tepesini.
Ben bakayım mı?
Bak.
Var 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 var. Robot var orada Cihan abi.
Gördün mü? Meka da geziyor hatta.
Meka'da <laughs> geziyor. Meka'yı sıkalım mı Cihan abi?
bir, iki, üç.
Bir dakika.
Marked a vehicle.
Hadi tamam mı? bir, iki, üç.
Sık sık sık. Tamam çık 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 çık.
Meka gözüküyor, vur ya.
Their vehicle is smoking!
Tamam yanacak.
Rahat oynayamaz en azından.
Patladı, çok güzel çok güzel patladı.
Acaba şimdi biz onun çatısına çıkabilir miyiz?
Нет!
Bence
Zor abi. Onlar hala çatta kaldılar ki. Ama fight'a girmemiz gerekiyor. Risk almaya gerek yok bence.
Bir bakacağım o tarafa.
Cihan abi sıkıyorlar.
Tamamdır. Bir yere geçin kalın. Buradan naklayacağım onları ben. Oğlum beni nereden görüyor?
Kastı Cihan abi ya.
Sana kastım abi.
Yerde yatıp sprey atıyor. Gel abicim. Nereye atmış sprey atıyor ya? Uğraşın bırak bir değil. Alanı versin bakalım, on saniye var. Sizin oraya geliyorum ben. Oradan oynuyorum. Oradan daha yakın.
Alan verdi abi tam ortası. Cihan abi tepeyi alayım mı ben? Tepeden gelen olursa söyleyeyim sana.
Al al, tepede bir kişi kalsın.
Mekaları patlamamıştı, patlattım ben mekayı.
Beni alsanıza.
Biz iki baygın baygın bitti.
Geldim. Alacağım ben çektim. Çek.
A V M'li var ya farklı bir yerde.
Thank you.
Abi tepe geliyor.
Geri çık ister, çok iyisin.
Tamam. Ya, tam bir yılan. Abi onlar fight'te herhalde.
Kask var mı ya? Benim kask uçtu.
Şu Neo'lar ilk ellide herhalde ya.
Avrupa'da mı Orta Doğu'da mı Cihan abi? O Orta Doğu'da atıyor ya bazen.
Avrupa Orta Doğu da atıyor da genelde Orta Doğu abicim ya. Bu maç Orta Doğu maçı zaten.
Ya, Cihan abi arkadan yine geldiler. Cihan abi kalabalık biraz.
Çık istersen geri. Geçiyorlar.
Ben üstten üstten.
Gitti.
Abi A V M'li bayarsan çok ya.
Gelsin abi. Cihan abi tepeye de tepeden çıktım, dikkatli oynayayım da. Yedi benden.
Sol temiz.
Ben biraz daha yedi abi. Abi adam geldi. Bana. Bende adam. Çatımda. Çatımda çatımda.
Çık çatıya face to face oyna ya.
Help!
Nako onu hemen çek. Hemen çek, ben kaldırırım.
Yok, ben içerideyim.
Abi sağ var.
Help!
Yapma.
Onu çekmeniz lazım.
Yapma.
Onu çekerlerse uğraştıracaklar.
Arka var arka.
Kendini üstü kaldırırsa ve de uğraşır.
Çekemedim abi ya.
Uğur Öpten teşekkür ederim.
Arka var ya.
İçecek söyleyebilirsin ya. Fark etmez.
Thank you.
Nasıl bayılmadı o? Tepedekini vurursam iyi.
Dedim geri çıkabiliyorsanız çıkın. Maçta fightlayalım. Gençler duydunuz beni.
Cihan abi ben sis atıyorum bir dakika.
Yanındayım abi, sıkıntı yok, yanındayım.
Atladı Cihan abi. Rushladı bana.
Nako, Nako.
Marked a location.
Var mı devamı?
Var var Cihan abi. Bir kişi daha var.
Çek onu da.
Çok iyisin yani.
Çek onu da. Hayırdır oğlum siz kime şöyle rushlıyorsunuz he? Hayırdır siz kime rushlıyorsunuz oğlum?
Helalsin abi. Hmm. Gidelim mi? A V M var abi bunda.
Watch out!
Biz o dağdan rushlayanlar işte.
Bir oynayacak abi orası. Belki oynadı bile. Burada adamın bu abi.
Neresi?
Adam dışı kaldı önümüz. Ama biz oynaması lazım bunların.
Oğlum şey, işte bu şeydi. Manyak.
Bunlar tepeden gelmediler mi abi?
Ay tepeden açılıp geldiler işte.
Olabilir. Abi bakaydım iki dakika. Bir şeyler yapıyordum.
Canım çıktı. Gidelim mi abi?
Oynayalım oraya. Aha. Bana satsın aracı. Chat bir win spam'ı çek. Bir vur vur vur.
Alanda. Kaldırayım mı abi?
Ha kaldır. Vur kaldır.
Awesome.
Abi sol tepede.
Marked a location.
Abi biraz beklemede kal, geliyor.
Thank you.
Sağımız var. Sağımıza dikkat edin.
Sol geldi abi. Arabayla geliyor.
Dikkat edin, enerjinizi fullleyin.
Arka var. Nerede?
Bunun arkasında.
Marked a location.
Acele etmeyin. Chat win spam çatlat.
Can'a vurayım mı?
Vur vur vur.
Açıkta dur.
Bunu mu? Bunu vurma.
Marked a location.
Bunu vururum ben.
Ha tamam. Abi gidiyor.
Vur.
Yedi abi. Uçmasa var ya. Vurdular abi. Helalsin abi. Baygın abi.
Bombalı orayı, bombalı orayı.
Bomba mı? Abi sağımız var.
Marked a location.
Abi ben gezineyim mi?
Kulübe var.
Buggy ile acele etme. Alanda yerini mi abicim senin?
Abi çekti benimkini. Bir kişi daha baydı.
Oyna oyna oynadık. Oynadım oynadım. Tam burada yatıyor.
Abi abi.
Sal onu bana. Sal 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 sal. Okey.
Abi çok geçtim, kusura bakma. Sen, senin
Sıkıntı yok.
We're the best.
öndekine ikiye sattım abi.
Sıkıntı yok. İlk maç ilk win güzeldir abi. Win'in her türlüsü çerezdir.
Elinize sağlık.
We are number
Yes.
Oh be.
one.
Elinize sağlık.
Yes be.
Artık kaç abi?
Bakacağım hemen. Chat hemen bir like'larınızı atın. Hemen bir helal spamınızı atın.
Helal.
Bir de sizce kaç puan çektik? İlk maç ilk win be.
on beş abi.
İşte bu. on beş mi dedin?
O-
Bence on altı. on beş lan.
Teşekkür ederim.
on beş. on beş. Güzel puan be. Güzel puan işte bu oğlum.
Güzel güzel.